İmamı Buhari Hazretleri. Dördüncü bölüm. Hadis alimlerinin en büyüğü. Kur'an-ı Kerim'den sonra dünyanın en kıymetli kitabı olan Buhari-i Şerif adıyla meşhur hadis kitabını yazan büyük İslam alimidir. İsmi Muhammed bin İsmail bin İbrahim bin Mugire bin Berdizbeh el-Cufi el-Buhari'dir. Künyesi Ebu Abdullah'tır. on üç Şevval yüz doksan dört. Miladi yirmi Temmuz sekiz yüz on senesinin Şevval ayında cuma günü öğleden sonra Buhara'da doğdu. iki yüz elli altı miladi bir Eylül sekiz yüz yetmişte Semerkant'ta Ramazan bayramı gecesi altmış iki yaşındayken vefat etti. Kabri Semerkant'ın Hertenk kasabasındadır. Bir kimse Buhari-i Şerif'i hangi niyetle baştan sona kadar okuyup hatmederse maksadı en güzel şekilde hasıl olur. Taun, veba hastalığı zamanlarında bir evde okunsa Allahü Teala o evde bulunanları taundan muhafaza eder. Sözleri dinde senet olan çok yüksek alimlerden birçoğu dert ve belalardan, hastalık ve sıkıntılardan kurtulmak ve birçok şeylere kavuşmak için Buhari-i Şerif'i okuyup vesile etmişlerdir. Böylece maksatlarını da elde etmiş ve onu kendileri için ilaç kabul etmişlerdir. Hadis alimlerinden bir zat şöyle anlatıyor: Karşılaştığımız müşkül hallerde kendim ve başkalarının sıkıntıdan kurtulmamıza vesile olması için yüz yirmi defa kadar Buhari-i Şerif okudum. Her defasında hangi niyetle okumuş isem maksadım hasıl oldu. Bu kitap hangi evde bulunursa evi yanmaktan, hangi gemide bulunursa o gemiyi batmaktan Allahü Teala korur. İmamı Buhari'ye babasından çok mal para kalmıştı. Herkese iyilik ederdi. Çok cömert idi. Mürüvvet, vera ve ihtiyat sahibiydi. Fakirlere çok sadaka verir, talebelerinin ihtiyaçlarını kendisi karşılardı. Kendisi çok az yer, günde iki üç bademle iktifa ederdi.
Dört sene hiç yemek yemeyip sadece ekmek ile idare etti. Bir zaman hastalandı. Doktorlar bu hastalık sadece kuru ekmek yemekten meydana gelmiştir dediler. Bundan sonra bir bardak su ve ekmek ile idare etti. Babası, malıma bir dirhem haram ve şüpheli malın karıştığını bilmiyorum dediği için helal mal olarak bildiği yalnız babasının malından yerdi. İmamı Buhari Hazretleri bayram günleri hariç bütün yılını oruçla geçirirdi. Şüphelilerden daima kaçardı. Gıybetten çok korkardı. Buyurdu ki: İsterim ki Rabbime kavuştuğumda hiç gıybet etmemiş olayım ve böyle bir şey için kimse beni aramasın. Gecenin ilk saatlerinde biraz uyur, sonra kalkar, ilim ve ibadetle meşgul olurdu. Üç günde bir hatim ederdi. Sonra duasını yapıp, her hatim sonunda yapılan dua makbuldür buyururdu. İmamı Buhari Hazretleri dostlarına şöyle nasihat etmiştir. Doğru iman nimeti en büyük nimettir. Nimetler de zirvedir. Bunun dışında başka şeylere bakmak, aşağı bakmak demektir. Aşağı, adi olanı istemek demektir. Kendini zelil etmektir. Allahü Teala nimetlerimin kıymetini bilirseniz arttırırım. Bilmezseniz elinizden alır, şiddetli azab ederim buyuruyor. Bunun için şükretmek lazım. Elimizden gitmemesi için korkmak lazım. Bu vaad-i ilahidir. Allahü Teala vaadinden dönmez, onu yapar. Korkmak lazım. İmanı muhafaza etmeye çalışmak lazım. İman çok kıymetlidir. Müslüman çok kıymetlidir. Kıymetini bilmek lazım. Bir fasık Müslümanın imanının nuru dünyada gözükseydi güneş sönük kalırdı. Sevgili Peygamber Efendimiz buyurdular ki, Allahü Teala iyiliklerin ve fenalıkların yazılmasını emretti. Sonra bunları açıkladı. Bir kimse bir iyilik yapmaya niyetlenir de yapamazsa, Allahü Teala kendi nezdinde o kimse için tam bir iyilik sevabı yazar ve bu sevabı yedi yüze ve daha fazlasına kadar çıkarır. Ve eğer fenalık yapmaya niyetlenir de sonra vazgeçerse, Allahü Teala onun için tam bir iyilik sevabı yazar. Eğer kötü işe hem niyetlenir hem de onu yaparsa, Allahü Teala o kimse için bir günah yazar.
Kulunun tövbesinden dolayı Allahü Teala'nın sevinci sizden birinizin ıssız çölde devesini kaybedip de tekrar bulduğundaki sevincinden daha fazladır. Güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, belki hiddet anında kendisini zapt eden, iradesine sahip olandır. Allahü Teala buyurdu ki, bir kimse benim velilerimden birine düşmanlık ederse ona karşı harp ilan ederim. Münafığın alameti üçtür. Söylerse yalan söyler. Söz verirse sözünde durmaz. Kendisine bir şey emanet edilirse hıyanet eder. Bir kimse kardeşinin haysiyetine yahut malına haksız olarak taarruz etmiş ise altın gümüş bulunmayan paranın geçmediği günden kıyametten evvel onunla helalleşsin. Aksi takdirde yaptığı zulüm nispetinde onun iyi amellerinden alınıp hak sahibine verilir, iyiliği yoksa hak sahibinin günahından alınıp haksızlık eden adama yükletilir. Müslüman, Müslümanın din kardeşidir. Müslüman kardeşine zulmetmez ve onu düşman eline vermez, himaye eder. Her kim Müslüman kardeşinin yardımında bulunur ve onun ihtiyacını temin ederse Allahü Teala da ona yardım eder. Her kim bir Müslümanın sıkıntılarından birini giderirse Cenab-ı Hak buna mukabil ondan kıyamet sıkıntılarından birini def eder. Her kim bir Müslümanın aybını örterse Allahü Teala ahirette onun aybını örter. Hepiniz çoban ve muhafızsınız. Maiyetinizde bulunanların hukukundan mes'ulsünüz. İş başındakiler de muhafızdır. Memurlarından mes'uldür. Kadın da kocasının evinde bir muhafızdır. O da ondan mes'uldür. Hülasa hepiniz muhafızsınız ve maiyetinizdekilerden mes'ulsünüz. Bir kimse Peygamber Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem gelerek açlıktan takatim kesildi dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zevcelerinden birine haber gönderdi. O da seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki yanımda sudan başka bir şey yoktur dedi. Diğerine gönderildiğinde o da evvelki gibi cevap verdi. Hatta hepsi aynı cevabı verdiler. Bunun üzerine Rasulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece bunu kim misafir edebilir buyurdu.
Ensardan biri, "Ya Resulallah, ben misafir ederim" dedi. O misafiri evine götürdü. Hanımına, Peygamber aleyhisselam'ın misafirine ikram edebilmemiz için bir şeyler hazırla dedi. Diğer bir rivayete göre, yanında yemekten ne var dedi. Hanımı, çocukların yiyeceği kadar bir şey var dedi. Öyleyse onları bir şeyle avut. Sofraya gelmek isterlerse onları uyut. Misafirimiz eve girince lambayı söndür dedi. Misafir gelince sofrayı getirdi ve karanlıkta yemek yediler. Yemek az idi. Misafir karanlıkta yemeğin az olduğunu görmediği için karnını doyurdu. Ev sahibi ise yemek yiyormuş gibi yaptı. Fakat aç olarak yattı. Ertesi sabah Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldiklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece misafirinize yaptığınız muameleden Allahü Teala razı oldu buyurdular. Ebu Hureyre Hazretleri şöyle anlatıyor. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni fıtr sadakası olarak verilen şeyleri gözetmeye memur etti. Derken birisi gelip hurmayı avuçla almaya başladı. Bunun üzerine adamı tuttum. Seni Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem götüreceğim dedim. Adam, elim dardadır. Ehl-i iyal, çoluk çocuk sahibiyim. Müşkül durumdayım diye yalvardı. Ben de salıverdim. Sabah oldu. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Eba Hureyre, akşamki tuttuğun esir ne yaptı?" diye sordu. Ya Resulallah, fevkalade ihtiyaç ve aile sahibi olduğundan bahsetti. Ben de ona acıdım ve salıverdim. Peygamber aleyhisselam, o sana yalan söyledi. Tekrar gelecektir buyurdu. Resul-i Ekrem Efendimizin sözünden onun tekrar geleceğini anladığımdan o adamı gözetledim. Geldi ve hemen hurmayı avuçlamaya başladı. Bunun üzerine seni Hazreti Peygamber'e götüreceğim dedim. Beni bırak, çünkü ihtiyaçlıyım ve çoluk çocuk sahibiyim. Bir daha gelmem dedi. Ben de acıdığım için bırakıverdim. Sabah olunca yine Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ebu Hureyre, akşamki tuttuğun ne yaptı?" diye sordu. Aile sahibi ve ihtiyacı olduğunu anlattı. Ben de merhamet edip yol verdim dedim.
Resulullah sana yalan söylemiştir. Yine gelecektir buyurdu. Üçüncü gelişini bekledim. Geldi ve hemen hurmayı avuçlamaya başladı. Onu yakaladım ve seni Hazreti Peygamber'e götüreceğim. Bu üçüncü gelişindir. Gelmeyeceğini söylediğin halde tekrar geliyorsun dedim. Bunun üzerine beni bırak. Sana bir takım kelimeler öğreteyim. Allahü Teala o kelimelerle seni faydalandırır dedi. Kelimeler nedir diye sordum. Şöyle dedi: Yatağına girdiğinde Ayetel Kürsi'yi oku. Çünkü Allah'ın emriyle senin yanında daima bir muhafız bulunur ve şeytan senden uzaklaşır. Bu hal sabaha kadar devam eder dedi. Ben de onu bıraktım. Sabah olunca Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akşamki tuttuğun ne yaptı diye sordu. Ya Resulallah, Allah tarafından bana faydası dokunacak birkaç kelime öğreteceğini söyledi. Ben de bıraktım dedim. O kelimeler nelerdir buyurması üzerine yatağına girdiğinde Allahü la ilahe illa huvel hayyül kayyum ayetini sonuna kadar oku. Böyle yaparsan Allahü Teala'nın emriyle senin için bir muhafız bulunur ve şeytan senden uzaklaşır. Bu hal sabaha kadar devam eder dedi. Dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dikkat et. O yalancı olduğu halde bu sefer doğru söylemiştir. Ya Eba Hureyre, üç günden beri kiminle konuştuğunu biliyor musun buyurdu. Hayır dedim. O şeytandır buyurdu. İçinizde en sevdiğim kimse huyu en güzel olanıdır. Haya imandandır. İmanı olan cennettedir. Fuhuş kötülüktür. Kötüler cehennemdedir. Kızdığı zaman istediğini yapabilecek bir kimse kızmazsa Allahü Teala kıyamet günü onu herkesin arasından çağırır. Cennette istediğin hurinin yanına git der. Benden sonra müşrik olmanızdan korkmuyorum. Dünyaya düşkün olarak birbirinizi öldürmenizden, böylece geçmiş kavimler gibi helak olmanızdan korkuyorum. İmamı Buhari Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Ebu Bekr Medini Hazretleri şöyle anlatmıştır. Bir gün Nişabur'da İshak bin Raheveyh'in yanındaydık. İmamı Buhari de vardı.
İshak bin Raheveyh bir hadisi şerif okudu. Bu hadisi şerifi Ata Keyharani yazıp rivayet etmişti. İshak bin Raheveyh İmamı Buhari'ye dönüp Keyharan neresidir dedi. İmamı Buhari de Yemen'de bir köydür. Hazreti Muaviye bin Ebu Süfyan eshab-ı kiramdan birini oraya göndermişti. Ata Keyharan ondan iki hadisi şerif işitmişti dedi. Bunun üzerine İshak bin Raheveyh, ey Ebu Abdullah Buhari, sanki sen aralarında yaşamış gibi bildin dedi. İmamı Buhari Hazretleri sevenlerine yaptıkları sohbette şöyle buyurdular. Mısır'da iki kardeş vardı. Biri ilim öğreniyor, öbürü de mal kazanmak ve zengin olmakla vaktini geçiriyordu. İlim öğrenen zamanın derin alimi oldu. Diğeri ise Mısır'ın en zengini ve maliye vekili oldu. Bu yüksek dünya makamına erişen kardeş, ilim öğrenerek alim olan kardeşine hakaret gözüyle bakarak, ben saltanata eriştim, sen ise fakirlikte kaldın, dedi. Alim olan ona, kardeşim, ben Rabbime şükretmeliyim. Zira ben peygamberlerin mirasına kondum. Hadis-i şerifte alimler peygamberlerin varisleridir buyruluyor. Sen ise firavunların, Karunların mirasına, yani mala ve Mısır ülkesine nail oldun diye cevap verdi. İnsan yaşlandıkça beyin hücreleri yavaş yavaş ölmeye başlar. Bildiklerini unutur. İlim kalmaz. En son kalp, yürek değil, kalp hücreleri ölür. Çünkü kalpte sevgi vardır. Kalbinde bulunan sevgiyle ölür. Kalbinde hangi sevgi varsa onunla gider. Kalptekiler unutulmaz. Allah sevgisi, peygamber sevgisi, dine hizmet sevgisi. Niyet çok önemli. Haramlardan kaçıp farzları yerine getiren, dinimize hizmet niyetinde olanın her adımı zikir sayılır. Niyeti unutmamalı. Her sabah Allah rızası için ibadet ve dinime hizmet etmeye, rızkımı helalinden kazanmaya diye niyet edenin yaptığı her iş, attığı her adım zikir sayılır. Nefsin gıdası haramdır. Nefs harama doymaz. İşledikçe işler. Ruhun gıdası ilim ve iyi haldir. Cahilin, yani dinini bilmeyenin dini yoktur. Hiçbir şeyimizi beğenmeyeceğiz. Kendimizi ne kadar alçaltırsak o kadar yükseliriz.
Ama cemiyet içinde değil, makam ve mevkiimizin gerektirdiği şeyi muhafaza edecek, kendimizi aşağılatmayacağız. Tevazu sahibi de olacağız. Cemiyetteki durumumuzu da muhafaza edeceğiz. Fasığın kalbindeki iman nuru bile ortaya çıksa güneş kararır. Allahü Teala ile kulu arasında nefs bir perde, bir baraj, bir duvardır. Bu yıkılmadıkça Allahü Teala'nın rızasına kavuşulmaz. Bir kişinin hidayetine vesile olmak bin yıl salih amel işlemekten daha iyidir. Nafile ibadetler değil, farzlar da bu bin yıla dahildir. Küfre düşmekten korkmayan küfre düşebilir. Çok korkacağız ve bu korku sebebiyle hazırlıklı olacağız. Dünya imtihanında bütünleme yok. Ya geçer ya kalır. Geçerse cennete geçer. Kabri cennet bahçesi olur. Namazlarda son nefesi imanla vermek ve şehid olmak için muhakkak dua edilmelidir. Allahü Teala her şeyi bir sebeple yaratır. Evliyasına ve peygamberlerine bu adetini bozar. İnsanların konuşmaları için havayı sebep olarak yaratmıştır. Hava olmasa sesler işitilmezdi. Bunun gibi bu büyüklerden istifade etmek için bir sebep vardır. Bu sebep nedir? İsimlerini söylemek yeter. Nefsini aradan çekin. Kimseyi tenkit etmeyin. Kendinizi beğenmeyin. Kendinizden iğrenin. Kendinden tiksinmeyen kurtulamaz. Yapmadığınızı söylemeyin. Bir gün öleceğiz ve yaptıklarımızın hesabını vereceğiz. Allahü Teala bir kulunu severse onu fakih yani dinde alim yapar. Daha da çok severse onu fıkhı yayıcı yapar. Evliya-i kiramın himmeti yayından çıkan oku namludan çıkan mermiyi geri çevirir. Evliyaya muhabbet edene, sevene de böyle kuvvetli himmet gelir. Evliyanın vefatından sonra feyzi, bereketi daha artar. Kınından sıyrılmış kılıç gibidir. Tasarrufu daha tesirli olur. Kim Allahü Teala'nın sevdiği veli bir kulu incitirse yedi kat gökten düşmüş gibi olur. Ehli sünnet alimlerinin kitaplarını okumak günah işlemeye mani olur. Aklı, fikri, kalbi iyi şeylerle meşgul ettiğinden günah işleyecek ortam olmaz. Zikir, fikir insanlara hizmet etme durum ve imkânı yok ise yapılır. İnsanlar hizmet beklerken zikir ve fikirle uğraşılmaz.
Dünyaya ne kadar değer vermezsen, dünya hakkında her söylediğin o kadar değerli olur. Vefatı. İmamı Buhari Hazretlerinin Buhara'dan çıkış haberi üzerine Semerkantlılar kendisini davet ettiler. Giderken yolda Semerkantlılardan bir kısım insanların kendisini isteyip bir kısmının istemediği haberini alınca Hartenk'te akrabalarının yanında kaldı. İşin iç yüzünü öğrenmek istemişti. İnsanların bu halinden kalbi daraldı ve canı sıkıldı. Teheccüd namazından sonra ellerini açıp "Ya Rabbi, yeryüzü bu genişlikte bana dar oldu. Beni tarafına al." diye dua etti. O ay orada hastalandı ve Ramazan bayramı gecesi Semerkant'tan yetmiş iki kilometre uzaklıkta olan Hartenk'te vefat etti. Kabri oradadır. İmamı Buhari vefat ettikten sonra elbisesi soyuluncaya kadar garip bir şekilde terledi. Ölümünden önce beni üç parça beyaz bez ile kefenleyiniz diye vasiyet etmişti. Cenazesi yıkanıp kefenlendi ve namazından sonra defnedildi. Vefat ettiğinde altmış iki yaşındaydı. Vefatından birkaç gün sonra mezarından güzel bir koku çıkmaya başladı ve günlerce devam etti. Allahü Teala şefaatlerine nail eylesin. Amin.